Excel'de fonksiyon oluşturmayı ve ayrıca doldurma kulbunun kullanımını görmüştük. Benzer şekilde Excel tablolarında formüllü hücrelerde doldurma kulbu kullanılarak çok pratik hesaplamalar yapılabilmekte. Yine bunları örneklendirmek üzere ona sıfır bir formüllü hücrelerde doldurma kulbunun kullanımı isimli Excel belgemizi örnek olarak kullanabiliriz. Daha önceki formül örneklerinde yaptığımız gibi şirketlerin beş aylık ciro toplamlarını veren bir Excel tablomuz mevcut ve biz bunların hem şirket bazında ciro toplamlarını hem de işte Ocak, Şubat, Mart aylarındaki ciro toplamlarını hesaplamak istiyoruz. İlk olarak A şirketinin ciro toplamını G iki hücresinde görmek istiyorum. G iki hücresine tıkladıktan sonra eşittir topla yazıp parantezi açtım. Toplamak istediğim hücreler B ikiden F ikiye kadar olan hücreler. Bunu söyledikten sonra topla fonksiyonunun parantezini kapattım. Doldurma kulbu A şirketinin ciro toplamını hesaplamış oldum. Peki tablodaki tüm şirketlerin ciro toplamları için böyle tek tek bir topla fonksiyonu mu yazacağız? Tabii ki hayır. Daha önce sayı listeleri ya da tarih listeleri oluştururken kullandığımız doldurma kulbu burada da bizim çok işimize yarayacak. Şöyle ki G iki hücresine yazdığımız formülde çok kabaca bir tanımla aslında formülü yazdığım hücrenin sol tarafındaki beş tane hücreyi, şu mavi renkli dikdörtgeni topla dedik. A şirketi cirolarını toplamak için bu formülü yazdık ve bu formülü B, C, D gibi diğer şirketlere de uyarlamak amacıyla formülü yazdığım G iki hücresine tıklayıp doldurma kulbundan tutarak aşağıya sürükleyebilirim. Ki bakın bunu yaptığımız anda diğer şirketlerin ciro toplamları da Excel tarafından kendiliğinden hesaplanacaktır. Doldurma kulbunu sürüklerken birkaç satır olduğunda tutup çekebiliyoruz ama burada yüzlerce, binlerce şirket ismi bulunsaydı doldurma kulbundan tutup uzun uzun sürüklemek yerine pratik bir yöntem doldurma kulbuna gelip çift tıklayabiliriz. Excel tablonun bittiği hücreyi genellikle tahmin edecek ve doğru tahmin ederek aynı işlemi yapacaktır. Peki ama Excel bu B şirketinin cirolarının ya da C şirketi cirolarının toplayacağını nasıl tahmin etti? Bizim yazdığımız formülde B ikiden F ikiye kadar olan hücrelerin toplanacağını söylemiştik. Bakalım B şirketi için Excel ne yapmış? Yine bakın eşittir topla parantez. Bir üstteki toplama formülü bizim yazdığımız formüldeki aralık B iki F iki aralığını Excel bir aşağıya sürükleyip B üç F üç aralığı haline getirmiş. C şirketi için yine tekrar aşağıya sürüklemiş B dört F dört, yine B beş F beş, F altı şeklinde devam ettirmiş. Benzer şekilde Ocak ayındaki ciro toplamını hesaplamak isteyelim. Bu amaçla B sekiz hücresine geldik. Eşittir topla parantez. Ocak ayı ciroları yani B ikiden B yediye kadar olan hücreler. Dedim, parantezi kapatıp onayladım. Ocak ayı ciro toplamını gördüm. Şubat, Mart, Nisan aylarındaki ciro toplamı için de bu hücreyi tıklayıp bu kez kolay bir yolu yok. Kendimiz doldurma kulbundan manuel tutarak sağa doğru sürüklüyoruz. Bakın Şubat, Mart, Nisan aylarındaki ciro toplamları da hesaplandı. Peki bu nasıl gerçekleştirildi? Biz yazdığımız formülde bu hücrenin üstündeki altı hücrenin toplamını hesapla demiştik kabaca Excel'e. Yani Şubat ayı içinde Excel aynısını yaptı. Ocak ayındaki dikdörtgeni bir sağa doğru sürükledi ve C ikiden C yediye kadar olan hücrelerin toplamını, Mart ayında yine sağa sürükleyerek dikdörtgeni D ikiden D yediye kadar olan hücrelerin toplamlarını hesapladı bizim yerimize. Bizim tek tek her bir şirket ya da her bir ay için hesaplama yapmamıza gerek kalmadı. Kısacası doldurma kulbu bu şekilde birden fazla hesaplamanın, bir hesaplamanın birden fazla satır ya da sütuna uygulanmasını istediğimiz durumlarda da rahatlıkla kullanılabiliyor. Bazı istisnalar hariç ki o istisnaların neler olduğuna da bir sonraki videomuzda değineceğiz.